Euro'da ekranlarından Her Eve Sağlık programından herkese merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de programımız başladı. Ben Tamay Hediye Kılıç. Hafta sonunda sizlerle birlikteyim bu hafta. Operatör Doktor Ahmet Özyazgan, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Sizler zaten yakından tanıyorsunuz kendisini. Hafta sonunun artık yeni sunucusu. Hocam sizinle birlikte sunduk tabii. Nasıl geçti?
Çok zevkliydi. <laughs> Teşekkür ederim. İyi bir partnersiniz. Çok rahat birlikte iki güzel program sunduk. Devamına inşallah.
Devamlı inşallah. Şimdi isterseniz şöyle bir bakalım programımızda bugün neler var, ardından buradayız.
Her Eve Sağlık hafta sonunda bugün. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Operatör Doktor Ahmet Özyazgan'dan kök hücre tedavileri hakkında açıklamalar geliyor. Kök hücre nedir? Kök hücre hangi dokulardan elde edilir? Kireçlenme tedavisinde kök hücrenin yeri nedir? Saç dökülmesi ve cilt yenilemede kullanılan kök hücre uygulamaları nelerdir? Ameliyatsız bel fıtığı tedavisi nasıl yapılır? Cinderella estetiği nedir?
Biz orayı törpülediğimiz zaman geri kalan kemik de normal miktarda işlevini görebilecek seviyede.
Hepsi ve daha fazlası az sonra.
Her Eve Sağlık hafta sonundan herkese tekrar merhaba. Ekranları başına yeni geçenler için bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte efendim. Operatör Doktor Ahmet Özyazgan, ortopedi ve travmatoloji uzmanı kendisi. Biliyorsunuz kendisinin konusunu çok merak eden oluyor. Gerek bize sosyal medyadan gerek telefonlarla ulaşan birçok insan hocam kök hücreyi çok merak ediyor. Bana bile soruyorlar. O yüzden tekrar sizinle bu konuyu konuşmak istedim.
Evet. Son yılların en güncel tedavi yöntemi tabii ki kök hücre. Çünkü insanlar artık ameliyat olmak istemiyorlar.
Kesin.
Bıçak altına yatmak istemiyorlar. Hastanede vakit geçirmeyi hiç tahammül edemiyorlar. Çünkü insanların zamanı çok çok değerli artık. Plaza insanı, insanlar çok yoğun çalışıyorlar şehir yaşamında. Onun için kök hücre onlar için ağrısız, sızısız ve ameliyatsız en kaliteli tedavi yöntemi olduğu için insanlar çok rağbet gösteriyor. Benim de güncel kliniğimde şu anda kök hücre uygulaması çok fazla yaptığım bir uygulama hali hazırda.
Aynen, siz de sık sık yapıyorsunuz, sürekli yapıyorsunuz hatta.
Evet, kesinlikle.
O zaman şöyle bir başlayalım hocam. Kök hücre nedir? Kimlere uygulanır diye başlayalım.
Teşekkür ederim öncelikle nazik davetiniz için, beni çağırdığınız için. Şimdi kök hücre vücudumuzun kendi hücrelerinin Kendi vücudumuzu iyileştirmesidir aslında. Bunu nasıl yapıyoruz? Kısaca ben bunu özetleyeyim. Zamanımız kısıtlı olduğu için. Kök hücre vücutta 3 yerde bulunur. Birincisi yağ hücrelerinde bulunur. Özellikle göbek ve etrafındaki yağ hücrelerinde çok fazla miktarda büyüme faktörleri ve kök hücreler yoğun miktarda bulunur. Biz hastalara kök hücre yaparken hastalara ağrısız, sızısız ve anestezisiz bir uygulamayla hastanın göbek bölgesindeki yağları alıyoruz. Hastayı hem zayıflatıyoruz, hem şekillendiriyoruz, hem de aldığımız o yağ hücrelerini saflaştırılmış kök hücre haline getirerek hastanın problemli olan bölgelerine naklediyoruz.
Hocam ağrısız sızısız dediniz de şimdi buradan yağ alma işlemi biraz nasıl bir işlem?
Tabii onu da izah edeyim size.
Aha.
Bir kalemin ucu kadar ince bir kanülle, bunu kola ayran pipeti gibi düşünün. Ortası boşluklu fakat ucu 2 milimetre genişliğinde, çapında olan bir kanülle hastanın göbek deliğinin bir sağından bir solundan çok ince deliklerle girerek o bölgeden yağları çekiyoruz.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Yağları liposuction yöntemiyle alıyoruz.
Yine liposuction'la. Hı hı.
Bu esnada hastamız ağrı duymuyor. Çünkü bu yaptığımız uygulamayı yaptığımız sırada hastaya sedoanaljezi dediğimiz rüya hali veriyoruz, bir uyku hali veriyoruz. O sırada hastamız gözlerini 2-3 dakikalığına kapatıyor. Bunu özel bir ilaç sayesinde yapıyoruz ama hasta kesinlikle ağızdan narkoz, anestezi maddesi almıyor. Bu şunun için önemli çünkü kök hücre işlemini ameliyat olamayacak veya ameliyat olmak istemeyen, anestezi sebebiyle veya cerrahi fobileri, korkuları sebebiyle olmak istemeyen kişiler tercih ediyor zaten. Bu sedoanestezi dediğimiz kısa bir rüya haliyle biz hastanın göbeğinden yağları alıyoruz, çekip dışarı çıkartıyoruz. Bu dışarı çıkarttıktan sonra aldığımız yağ numunelerini 2-3 ünite kadar alabiliyoruz biz bunu. Kendi lazerli bilgisayarlı özel bir kök hücre cihazımız var. O cihazın içerisine yüklüyoruz ve ortalama 20 dakika ile 30 dakika arasında bir çalışma süreci var. Başka merkezlerde bunu yurt dışına veya şehir dışına gönderiyorlar. Biz bunun yatırımını kendi kliniğimizde yaptık. Kendi içerimizde var. Yani hasta her şeyi gözüyle görüyor, kulağıyla duyuyor. Kendi numunesinin nereye nakledildiğini biliyor. Çünkü başka yere gönderdiğin zaman insanların numunelerinin birbirine karışma gibi bir ciddi bir risk var. Biz o riskten hastalarımızı bertaraf ediyoruz. Bu 20-30 dakika süre geçtikten sonra cihaz bize steril enjektörün içerisinde saflaştırılmış kök hücreyi veriyor. Biz bu saflaştırılmış kök hücreyi alıyoruz ve hastanın problemli olan bölgesine naklediyoruz.
Bu birincisi.
Hı hı.
Bunu eklemler için yapıyoruz.
Eklemlerde kullanılıyor. Başka?
Eklem kireçlenme rahatsızlıklarında kullanıyoruz, kas miyopatilerinde kullanıyoruz, kas hastalıklarında kullanıyoruz, sporcu yaralanmalarında kullanıyoruz, menisküs yırtıklarında kullanıyoruz, çapraz bağ yırtıklarında, omuz dejenerasyonu dediğimiz omuzdaki artroz durumlarında kullanıyoruz, dirsekte kullanıyoruz, el bileklerinde, kalçada kullanıyoruz, ayak bileklerinde.
Kireçlenme.
Uzun lafın kısası, İnsan vücudunda 212 adet kemik var. Onlarca da eklem var. Eklem gördüğümüz her bölgede kireçlenme ve rahatsızlık varsa biz kök hücreyi bu bölgelerde rahatlıkla kullanıp iyileştirebiliyoruz.
Harikaymış hocam. Bir de dediniz ki şimdi yağ dokusundan alıyoruz. Şimdi bütün bu bölgeleri uygularken özellikle yağ dokusundan, yani karından aldığınız kullanıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, karın veya bayanlar bazen basen tercih ediyor. Erkekler %99.
Ha, nerede fazlan varsa oradan alın aman hocam diye öyle.
Aynen öyle. Çünkü tek taşla üç kuşu birden vuruyoruz biz. Hem hastayı zayıflatıyoruz, hem şekillendiriyoruz, hem de ağrılarından kurtarıyoruz.
Vallahi çok güzelmiş yani.
Kesinlikle. Bayanlar bazen basen bölgesini tercih edebiliyorlar.
Almışken biraz da fazla alın hocam diyorlar mı?
Alabiliyoruz tabii ki.
Ha?
Onu plastik cerrah bir arkadaşımız yapıyor zaten. Ben ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak hastanın uygulama bölgelerini özel anatomik noktalarına uyguluyorum ve bu sayede hastamız ameliyatsız bir şekilde iyileşebiliyor. Şimdi ikinci uygulamamız Tamay Hanım, hastanın kemik iliğinden. Bakın birincisi yağ hücresiydi, kök hücrenin olduğu yer.
Kemik. Yağ hücresi.
İkincisi kemik iliği. Kemik iliğini de şu şekilde yapıyoruz. Lokal anestezi dediğimiz bir uygulamayla hastanın kemik iliği alacağımız bölgesine lokal bir uyuşturucu veriyoruz. Bu sayede iğneyle girdiğimiz zaman hasta ağrı duymuyor. Yine gözleri açık, kulakları duyuyor, her şeyin farkında. Sadece ağrısız, sızısız bir şekilde ya kemer kemiği dediğimiz leğen kemiğinden veya diz kapağının altındaki tibia apofizinden küçük bir trokarla giriyoruz. Oradan kemik iliklerini dışarı çıkartıyoruz ve yine kök hücre cihazımızın içerisine yüklüyoruz. Bunu ortalama 15-20 dakikalık bir çalışma süreci var. Bu çalışma sürecinden sonra bunu hastamızın problemli olan bölgesine naklediyoruz.
O nerelerde kullanılıyor? Kemik
Bu daha çok hastanın saç çıkartma işleminde kullanılıyor.
iliği.
Bunu estetik cerrah, plastik cerrah bir arkadaşım ile birlikte yapıyoruz. Hastanın saçları ekim yapılmadan, herhangi bir cerrahi bıçak vurulmadan, biliyorsunuz saç ekiminde iki kulak arasındaki bölgeden, arka bölgeden saç alınıyor ve alınan saçlar tek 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 mikroskopta köklere çıkartılıyor.
Kökleri.
Daha sonra da saçın tepe bölgesine tek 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 oraya delikler açılıyor. Ve oraya bildiğiniz tohum eker gibi o aldığımız saç köklerini oraya Ekerek işte 6 ay 1 senelik bir süreçte onun çıkmasını bekliyoruz.
Naklediyorlar resmen.
İşte enfeksiyon oluyor gibi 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 bir sürü sıkıntıları olan bir süreç saç ekimi.
Kök hücrede yine enjeksiyonlu mu peki şey?
Kök hücrede insülin enjektörü dediğimiz saç kılından bile ince olan enjektörler vasıtasıyla bu aldığımız kök hücreleri, saflaştırılmış kök hücreleri hastanın ekranda gördüğünüz gibi zayıflamış olan saçlarına, seyrelmiş olan saçlarının olduğu bölgeye naklediyoruz.
Böyle seyrelmiş yer.
İğneyle yapıyoruz biz bunu. Bu enjeksiyonla naklettiğimiz zaman oradaki her kökten saç fışkırmaya başlıyor. Çünkü kök hücre onlara bir nevi gübre etkisi yapıyor. Çok daha hızlı ve kuvvetli çıkıyor saçlar. Bu sayede hasta bıçak altına yatmadan, narkoz almadan, ameliyat olmadan ve ameliyat sonrası, saç ekimi sonrası bir sürü süreci beklemeden enfeksiyon, saç dökülme riski, işte saçına şapka takması gibi bir sürü sosyal problemle karşılaşmadan ağrısız, sızısız bir şekilde saçlarını gürleştirmiş oluyor. Şimdi bu ikincisi.
Özellikle seyrelen saçlar için.
Seyrelmiş veya kemoterapi kullanmış veya ilaç kullanmadan dolayı dökülmüş veya başka rahatsızlıktan dolayı, cilt deri rahatsızlığından dolayı saçları dökülmüş olan, seyrelmiş olan hastalara biz bu şekilde kullanım yapıyoruz ve hastamız saç ekimi yaptırmadan saçları eski sağlığına kavuşuyor.
Ve incelenmiş, çok zayıflamış, dökülmüş.
Hafif seyrelmiş hastalarda da daha sağlıklı saçlar oluşturabiliyoruz açıkçası.
Harikaymış. Üçüncü yöntem?
Üçüncü yöntemimiz de hastanın kıkırdağından alınıyor. Birincisi yağ hücresiydi, ikincisi kemik iliğiydi, üçüncüsü de kıkırdak dokusundan alınıyor.
Nerede kıkırdak?
Kıkırdak vücudumuzda birçok yerde var. Fakat en rahat ulaşım noktası kulak kepçesinin hemen arkasında görünmeyen bölgeden biz kıkırdak numunesini yine ağrısız, sızısız bir şekilde alıyoruz.